Kaportayı komple atıl malzemelerden ve de komple bu arabadaki her şey elimi yapma. Hazır parti yok. Arabanın özellikleri otomatik vites. Vitesler elektrik geçişli, frenleri elektrikli gördüğünüz gibi. Kontak yok, şifreli. Yağmur sensörümüz var, far sensörümüz var. Far sensörü Karşıdan araba geldiği zaman Özellikle onu yaptım tampona yerleştirdim sensör sayesinde Karşıdan araba geldiği zaman Uzunları yanarken kısaları kendisi düşüyor Yani biz uzun kısa yapmıyoruz farkı falan yok Bunu ben küçüklüğümüzde tel arabalar yapıyorduk. Bunların neticesinde bir heves bu. Devam ettirelim dedik. Bu sefer gerçeğini yapalım dedik. Dedim. Özellikleri de sayarsak değişiklik olsun dedik. Direksiyona navigasyon koyduk. Aynı zamanda kilometresidir bu. Yaklaşık da bir sene vakit aldı. Nasıl oldu? Boş vakitlerimde değerlendirdim. Öyle. atık motosiklet motor kullandım. Hurdacıdan aldım. Onu biraz dizayn ettim. Kendi Kendim şanzıman yaptım ona. Vites geçişi geride sonra. Elektrikli her şey geçişler. Ondan sonra sacını da gene atık malzemelerden. Komple hurdadan aldım malzemeleri değerlendirdim. Geri kalan da eleme işte. Camları falan hep plastiktir. İstanbul takviyeli malzeme aldık. Burada bunları yaptım. Bunlar şifre. Kontak anahtarı diye bir olay yok. Şifremizi giriyoruz. Konta açıyor. Ondan sonra düğmemize bastık. marşla çalışıyor. Gösterge vites. Geri vites attığın zaman geri gösteriyor. İleri ileri. Otomatik vites olduğu için tek vites. Artı buradaki vites düğmelerde şu gaz kolu. Sadece onunla çalışır. Soldaki düğmemiz vites düğmesi, sağdaki fren. Burada gördüğümüz de el fren. Hepsi elektronik, elektrikli. Dijital benzin göstergesi, el yapımı oldu. Tornacı olduğum halde elektronik de yaptım. Dijital göstergeler. tabi elde olduğu için bu kadar oluyor. Parlar. devletten desek tabii ki devlet her zaman yanımızda olursa bizim gibi cevherler neler yapar? Çok geç bile kaldık. Türkiye olarak en önde olmamız gereken yerde gerilerde duruyoruz ama Allah'ın izniyle bundan sonra çok iyi olur.